Her noktasına ayrı lezzet yatan Bursa'mızın güzide ilçelerinden İnegöl'deyiz. Bakalım burada ne yemeli, ne için gelmeli? Başlıyoruz. Çok fazla anlatmaya gerek yok. O bir İnegöl efsanesi, o bir mucit dönerci Rambo'ya geldim. Haydi başlıyoruz. Oyma döneri mucidiyleyiz. Ne zaman başladık, nasıl gidiyor?
Ben seksen sekiz yılında ilk döner arabasında başladım. Döner arabasında araba, arabalara servis yaparken Ramazan abi dediler ya bu döner arabada dökülüyor. Bize dediler bir çare bul. O zaman bu oymayı icat ettim. Ondan sonra patladı gitti işte.
Ay. <laughs> Kaç yılında başladı oyma abi?
seksen dokuz,
otuz otuz beş sene mi yapıyor? otuz otuz beş sene.
otuz yedi.
otuz yedi senedir de burada oyma döner yapılıyor.
Daha önce arabada satıyordum. yirmi beş yıldır dükkanlardayım.
Eski dükkan hemen karşısı zaten abi.
Evet.
Yani yıllar sonra gelip eski yerinde bulamazsanız hiç korkmayın. Kafanızı biraz çevirdiğinde görüyorsunuz. Dükkan hemen karşı tarafta. Peki abi sipariş hala aynı mı? Gelmeden, Bursa'dan yola çıkmadan arıyoruz. Ben bir saate oradayım.
Arıyorum. Evet.
Yoksa gelip burada uzun süre beklemeleri gerekiyor.
Evet. Evet.
Ya şehir dışından gelecekseniz de aklınızda olsun. Yola çıkmadan böyle bir saat önce buraya, çünkü çok yoğun. Yoksa burada yarım saat kırk beş dakika beklersiniz. Döner sadece dana mı abi?
Dana.
Ve burada soğanla birlikte oyma döner hazırlanıyor değil mi?
Evet. Evet.
Yavaş yavaş da şimdi bir tane oyma döner hazırlayalım abi.
Ya.
Hem görelim neymiş bu efsane. Ondan sonra masaya geçip afiyetle yiyeceğiz. Adrian! Lan o Rocky, Rocky, biz Rambo'dayız. <laughs> Sen hiç Rambo'da bekledin mi sıra?
Beklemedim.
Abi arardım, bir buçuk iki saat sıra var derdi. Ondan sonra tamam abi olsun ben beklerim bu döneri derdim. Bir buçuk iki saat sonra gelir dönerini yerdi.
Ne yapıyordun bir buçuk iki saat İnegöl'de?
Bursa'dan gelmeden arıyordum. Ona göre geliyordum.
Hay daha. Ha, <laughs> pardon.
Tabii o zamanlar tek çalıştığı için biraz daha yavaştı ama şimdi oğullarla birlikte evlatlar eklendi. Onlarla iş biraz daha hızlanmış ama yine bir yarım saat kırk beş dakika var. Çünkü gerçekten çok yoğun. Hem Bursa'dan gelen çok ve şehir dışından da gelen çok buraya. Abi kolay değil mucit.
Mucit.
Üstünden şöyle sade için büyük bir lokma alabilirim. Hala içerisinde bayağı kalacak çünkü.
Yani yakalayamadım, yuttun ha. Peki sadece soruyorum. Mor soğan mevsimlik mi? Hep mi mor soğan acaba?
Hep mor soğan abi. Mor soğanı böyle direkt çiğden koyunca olmuyor ama abi orada yaparken gösterdim ya, etle birlikte soğanı da ısıttım. Hafif böyle diriliğini kaybediyor. O zaman çok keyifli oluyor. Mor soğan lezzeti ayrıdır.
Ete bence de daha iyi yakışıyor.
Hadi bir kere de bir ısırık al. Al kovalamıyor yani.
İçi çok dolu, ben ne yapayım?
Bakar mısın?
Hakkını veririm, hakkını alırım olayı var burada.
Parasına geliyoruz galiba.
Yarım ekmek üç yüz lira ama verdiğinizin karşılığını alıyorsunuz. Şunu tabağa koysan iki porsiyon çıkar.
Şunun yarısını porsiyon diye beş yüz liraya satan yerler.
Ha, illa salla yine birilerini abi. Tam burayı üzerinde konuş geçti.
Ben sallama değil abi, tespit. Haksız mıyım?
Oyuna gelmem.
<laughs> Şıra mı içiyorsun canım?
Şalgamla başladım. Sindirime yardımcı.
Kaç para?
Az önce söyledim.
Aa!
Yine dinlemiyorsun. Diyete girdiğinden beri iyice kafa gitti sende. Bak yine ısıramadım. Kalıyor. Her türlü dökülüyor abi. Oyma olmasına rağmen hala dökülüyor.
Bir şey söyleyeceğim, o benim çok hoşuma gitti ya. Rambo abi anlattı ya, aslında bir şey yani.
Evet abi, ihtiyaçtan doğan.
Abi çok iyi.
Müşterinin taleplerine karşılık vermek.
Hiç yani hakikaten döner yerken dökülüyor mesela. Hepimizi mutsuz eden bir durum bu. Böyle bir çözüm bulunmuş olması.
Ve bugünlerde de abi hem Bursa'da hem şehir dışında çok fazla yapan da var. Ama oyma döner deyince artık kalıplaşmış bence Rambo. Direkt herkesin kafada yanıyor ışık.
Nasıl yanıyor ışık?
Işık dedim bak. Nasıl yine sınırda dolaşıyorum. Tam diyecektim yanıyor diye. Onu demedim.
Kardeş bir ısırık verir misin? Bitireceksin gene.
Tamam şurasını da yiyeyim. Şu dibinin en kuru kısmı sana kalsın.
Olur tamam. Ben ekmek yiyeyim değil mi?
Yok merak etme, oraya da böyle bak bastırıyorlar, oraya da et gidiyor.
Yap bakayım. Döner yerken timsah.
Hadi ben şurayı da alayım. Ondan sonra sıradaki mekana geçelim. Sana da kalsın. Sırada İnegöl köfte var. Yol üstünden biraz şehir merkezine gireceksiniz ama çok değil. Bir beş on dakikada buradasınız. Girdiğinizde değecek harika bir İnegöl köfte yemeye Erol Emek Et Mangal'a geldim. Hadi buyurun. İnegöl'e İnegöl köfte yememeye gelen var mıdır sence?
Sadece mobilya alıp dönebilir yani insan. Niye şimdi?
Köfte yemek için bile mobilya almaya gelen vardır bak.
<laughs>
Türkiye'nin bana göre en meşhur köftesi.
Katılırım.
Hani Bursalıyız diye pozitif ayrımcılık yapmıyoruz. Köfte deyince bence akla ilk gelen köfte çeşidi. Çünkü abi çok lezzetli.
Hakikaten var mı İnegöl kadar şey ya?
Bak mesela Akçaabat köfte var, Sivas köfte var. Ama İnegöl köfte kadar bilindiğini ben çok sanmıyorum. Mesela sokakta yürüyen birine köfte desen İnegöl der. Bir de ikinci sırada da bence Tekirdağ.
Bence iki Akçaabat, üç Tekirdağ.
Hayır canım, Tekirdağ net Akçaabat köfteden daha çok biliniyor.
Sen Tekirdağ biraz pozitif ayrımcılık yapıyor olabilirsin.
Ne o olabilir?
<laughs>
Trakya'yı severiz ama nasıl biliniyor o zaman ona değinelim. Özellikle marketlerdeki tutundurmadan dolayı diyeyim, parmak olarak biliniyor abi.
Abi ben de parmak olarak biliyordum.
Mesela aynı herkes genelde parmak olarak biliyor.
Ben de tam tersi yuvarlak olarak biliyorum. Şu an İnegöl'de de genelde yuvarlak yapılıyor ve ben çıkışın da yuvarlak olduğunu biliyordum ki ta ki buraya gelene kadar burada da ilk çıkışı parmak dendi abi.
Nereden çıkmış ilk abi?
Abi her köfte gibi Balkanlara dayanıyor. Bulgaristan'dan gelen bir köfte, oradan gelenlerin burada başlattığı bir köfte çeşidi. Abi ilk gelenler de burada seyyar başlamış İnegöl köfteye. O zaman şimdi yeni bir teori üretiyorum şekliyle dolayı. Bence hani böyle köfte harcını hazırlayıp poşete doldurup da seyyar arabanın altına koyuyorlardı. Atıyorum yoldan geçtin. Abim bana bir porsiyon köfte yapar mısın dediğinde bence o poşetten böyle, onun bir de böyle metal bir sıkma şeyi var ya, oraya koyuyordu.
Bu ne onun?
Ondan tık çıkıyordu. Ama
Onun basılmasını izlemek çok zevkli ama.
aynen. Bence abi tamamen seyyarda öyle başladı. Sipariş esnasında oradan basıldı ama daha sonra dükkanlara geçtiğinde biraz daha tabii bu yuvarlak basma daha kolay olduğu için buna evrilmiş olabilir. Benim de bu yeni teorim.
O zaman ben ikinci tartışmanın kapısını açıyorum.
Hadi aç.
Dur bir dakika. O göreyim ya. İnegöl köftenin kerameti karbonatta mıdır abi?
Hayır tabii ki abi. Kerameti tamamen abi lezzeti, çünkü tamamen et yiyorsun. Bu köftenin içerisinde ekmek, baharat hiçbir şey yok abi. Dana eti, hafif kuzu eti giriliyor. Tuz, karbonat, soğan. Başka da hiçbir şey yok.
Ekmek yok.
Köftenin en saf hali diyebiliriz abi.
Fit bir köfte o zaman. Sen zaten masayı bir donatmışsın. Piyaz var, yoğurt var falan.
Abi çok uygundu, dayanamadım söyledim. Piyaz altmış lira. Bu iki kişilik olduğu için yüz yirmi lira. Abi yoğurt da elli lira. Bu da iki kişiliği yüz lira. Zaten bunlar ikram. Hiç girmiyorum oralara. Köfteye hazır mısın?
Merakla bekliyorum.
Köftenin pişmiş kilosu bin lira.
Böyle deyince pahalıymış gibi oluyor oğlum. Ben bir tedirgin oldum.
Tamam o zaman tanesi elli lira. Normalde burada porsiyona dört tane koyuyorlar. Her köfte elli gramdan dört tanelik porsiyonu iki yüz gram ve iki yüz lira yapıyor. Yani şey de yok abi. Mesela bir kilo pişmiş bin ise porsiyon iki yüz gram iki yüz elli de yazmıyorlar.
Kirazın tanesinin on lira olduğu memlekette
Köftenin tanesi elli lira bedava.
ekmeksiz köfte bir de.
O adam da dün açıklama yapmış, gördün mü?
Abi girme, biraz siyasete kaymış o.
Hayır, adam diyor ki bak ben, ben o siyaset tarafına zaten girmeyeceğim abi. Oralarda hep duruyoruz. Girsek de montajda atıyorum oraları, hiç merak etme. Adam çıkmış demiş ki ya kardeş geliyorlar biz tatmasın diye. Adam bir avuç avuç yiyor gidiyor, biz tatmasın diye onu koyduk dedi. Yorumlarda ne yazmışlar?
Ne yazmışlar? Olmaz ama.
Hani kilosu altı yüz ise tanesi on değil de yedi sekiz liradır yani. Çok da aslında yanlış bir durum yokmuş ortada.
Yokmuş.
Yine yorum yapmıyor.
Yorum yapamıyorum abi. Abi ben en çok neye şaşırdım biliyor musun? Bir meyve sıralaması çektik, hatırlıyor musun? Altta full yorum, abi para bitmiş falan. Karpuza sekiz yüz milyon verdim ben onu çekerken.
Ama ben geçen eve gidiyordum, gördüm Onur'da on üç liraya düşmüş. Bak karpuz tüyosu istiyorsanız ya ver abi, ne olacak?
İsim verme tezgahın ya.
Biz zaten YouTube'a yüklerken bir şeyden para alıyorsan orada soruyor. Ücretli içerik var mı? Evet hayır işaretliyorsun. Şurada bir yerde başlarken ücretli tanıtım çıkmadıysa zaten bir tanıtım yok. Bu, me bu mecra
Yine ne
Yok yani ücretli tanıtım ama vermek isterseniz...
Olsa olurdu. <laughs> Buğra dört lira açık kalmış kardeşim, kapatabilir misin?
Karnım doydu, yine neşem yerine geldi. Köftenin sululuğuna bak, gördün değil mi? Bak bak bak. Yakaladın mı acaba?
Kardeş altı tane köfte vardı. Hadi dördünü ye, ikisini bana bırak ya.
Gerçekten kalbimi kırıyorsun. Ben bunları soğuyacak diye hepsini yiyorum ki sana birazdan yenisini yaptıracağım.
Öyle bir şey yapmıyorsun her zaman, hadi acelemiz var diyorsun. Bir dahaki yere gidiyoruz, onu da sen yiyorsun.
Ama yetişmemiz lazım. Ürün bitecek.
Kardeş şu YouTube'a başladığımızdan beri on iki kilo verdim ben yani bu.
Tamam hadi sana bir tane bırakıyorum.
Yo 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 Allah aşkına ya.
Yok yok, sen bunu niye bir daha pişirip uğraşmayalım. Bir sonraki mekana geçelim hemen, vakit kaybetmeyelim. Hadi afiyet olsun. Bak yoğurt da ayırdım sana ama piyazdan biraz daha yerim. Çok çünkü iki kişilik iki.
Gidiyor muyuz?
Hadi geçelim. Çok heyecanlandığım bölümlerden biri oluyor. İnegöl'de inanılmaz bilinmeyen ve çok lezzetli noktalara gidiyoruz. Şimdi de sırada cerrah kuru fasulyesi var. Buraya özgü bir kuru fasulye. Lezzet inanılmaz. <laughs> Haydi gelin. Aslında Bursa'mızın çok meşhur bir fasulyesi var. Şimdi onu göreceğiz. Yağmur abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz ablacığım.
Hoş bulduk. Nedir bu fasulye?
Bu fasulye cerrah fasulyesi. İnegöl'ün cerrah fasulyesi. Meşhur bir fasulye. Tescillenmiş bir ürün. Kabuksuz, kabuğu hiç yok. Odun ateşinde pişiyor. Kuzu kaburgayla pişiyor.
Ve böyle çömlekte pişiyor.
Ve böyle çömlekte pişiyor. Odun, odun ateşinde normalde güveçte e, diyebiliyoruz biz fasulyeyi ama cerrahın meşhur fasulyesi böyle çömleklerimizde pişiyor.
Hani daha önce böyle tencerede falan haşlanıp buraya koy. Kaç saat pişiyor böyle?
iki iki buçuk saate yakın pişiyor.
O zaman hızlı da pişiyor. iki iki buçuk saat aslında fasulye için çok bir süre değil.
Hızlı pişiyor. Evet, evet, evet. Çok bir süre değil. O yüzden hiç kabuğu da hiç çıkmayacak. Göreceksiniz, deneyeceksiniz.
Yerken çok keyifli olacak o zaman.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Hadi abla o zaman hazırız. Dökelim gelsin bakalım.
Tamam. Tabii bu e, gazı oluyor. Bunu kesinlikle içine bırakmıyoruz. Üzerinize gelmesin.
Gelsin abla, hiç önemli değil. Biz yanmaya, kirlenmeye, her şeye hazırız lezzet için.
Bu sade fasulye.
Kaç çeşit yapıyorsun abla?
Dört çeşit fasulye yapıyoruz. Acılı, etli, sade ve sucuklu.
Acılı, etli, sucuklu.
Şöyle acılımı da göstereceğim size.
Çap çap çap.
Kuzu kaburgasıyla ve acı biberle. Şöyle. Bu da acılı fasulye.
Gördün mü fasulyenin iriliğini?
<laughs> Kesinlikle kabuk yok. Yiyince anlayacaksınız zaten.
Etliden de ver, ben masaya geçeyim.
Ben hepsinden tadı tattıracağım, hepsinden hazırlayacağım, ikram edeceğim. Siz de zaten yiyince anlayacaksınız.
Tamam abla. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Biz masaya geçiyoruz.
Afiyet olsun tabii ki hemen. <laughs>
Seni çok seviyorum ya. Sen var ya.
Acılıyla başlayayım mı?
Dur bir yakından göreyim be.
Gör gör. Yakından gör. Bir de yapayım sana istiyorsan geleneksel kuru fasulye için.
Yap bakalım. Aa, kabuk çıkmıyor bir de.
Pamuk gibi erir, kabuk çıkmaz abi. Olay budur. Cerrah fasulyesi.
Şimdi fasulyenin kendisi burada yetişiyor değil mi? Yani İspir fasulyesi gibi.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Alüvyonlu topraklarda yetişiyor.
Ne, ChatGPT'ye mi girdi?
<laughs> ChatGPT az kalsın İznik yazıyordu. Cerrah dedim ki ne yapıyorsun sen? İ- İnegöllülere vurduracak mı bizi?
Aa, dinç.
Chat dedim.
Bu bölümden sonra bizi vurabilecek tek bir grup var.
Kim?
İspirliler.
Sen de orada devreye girersin. Ben zaten Erzurumluyum dersin.
<laughs> Tarafsızım ben.
Oradan ortada.
<laughs>
<laughs> Abi bir kere şununla gireyim. Acının kıvamı çok yerinde. Mesela dün bir kuru fasulye yemiştik.
Ben ağladım.
Ben bağırdım, böğürdüm hatta bağırmadım bile abi. Çok acıydı. Bunun acısı çok yerinde.
Evet abi. Bu sefer kaşık.
Fasulye kaşıkla yenmez ki.
Fasulye kaşıkla yenir abi.
Hayatta yenmez.
Fasulye kaşıkla yenir abi.
Kaşıkla fasulyenin suyu çok gelir. Bu sefer ekmek banmaya su kalmaz.
Abi fasulyeyi kaşıkla yiyen bir yüz yüz elli bin kaymak tabaka vardır. Sen de onlardan birisin.
Fasulye kaşık çatalla yenir. Destek için mesela pilava geçtiğin zaman pilavı alırsın abi. Ondan sonra şöyle üzerine fasulyeyi alırsın. Kaşıkla burada geçersin.
Böyle bir bilgi yok. Fasulye kaşıkla yenir abi.
Ben hiç katılmıyorum abi.
Ben de sana katılmıyorum.
Şöyle acılının suyundan ekmeğime bırakıyorum. Eğer böyle acı eşiğiniz çok yoksa tavsiyem mesela, ama acı da yemek istiyorum. Sade fasulyenin üzerine biraz acının suyundan koydurursanız güzel böyle bir tatlı olur.
Ne oldu? Geliyorum.
Al hadi, seni kırmıyorum bak, kaşıkla devam ediyorum.
Abi kaşık bak, bak şimdi. Ver o kaşığı pilava. Şimdi oldu.
Bak şimdi aldım.
Kaşıktan dök. Ha?
Ne kadar pilav alabildin?
Çok alma pilav.
Abi olur mu öyle bir şey?
Abicim. Vallahi fasulyeyi kaşıkla pilavın üstüne döker misin?
Bak. Dökmem abi. Yani insanları yanlış yönlendirme.
Döküp alttan alacaksın.
Bak pilavın şöyle yaparsın, yerine alırsın. Tamam mı? Ondan sonra fasulyeyi buraya itersin ekmeğinle, budur.
Buğra. Timsah, insanları yönlendirme işi sizde kardeşim. Onu öyle yiyeceğim, bunu böyle yiyeceğim. Ben zaten insanların yediği şeklini şu an sana tarif etmeye çalışıyorum. Ben kimseyi yönlendirmiyorum.
Sen yanlış yönlendiriyorsun tamamen.
Ben otuz küsur yaşındayım. Ben çatalla kuru fasulye yiyen bir tek seni gördüm.
Ayran da çömlekte bu arada.
Hayret ayran içiyorsun. Şalgam mı yok?
Çömlekte olsun diye. Abi fasulyeye geçmemiz gerekirse fasulye enfes.
Yok mu kabuk hakikaten?
Kabuk sıfır ve çömlekte orada közde pişiyor ya, o közün tadı da geçiyor abi.
Abi o çok iyiymiş ya.
Ortaya inanılmaz bir şey çıkıyor.
O zaman gel babaya gel. Gel babaya. Baba gelsin meydana baba.
Hadi baba gelsin.
Baba gelsin. <clears throat> Ya Türkiye bir yemek olsaydı etli kuru fasulye olurdu bence.
Eti tam bulamamış fasulyeyle birlikte harmanlamış diye mi?
Bir şey söyledin, altını doldur, neden olsun?
Ne demek istediğini anlayamadım ya. Bu aralar milletçe ete biraz zor ulaşabiliyor olabiliriz. Geçer. Bugünler de geçer. Türk'ün gücünden bir şey eksilmez, sen merak etme.
Abi ben de bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğüme.
Of. Baba tahliye o zaman kardeşim.
Vallahi yedik kuruyu döndük özümüze abi. Bana çok iyi geldi.
Ben de çok mutluyum.
Bana böyle bir ruhsal, ne denir ona?
Abi ben
Ruhsal bir arınma gibi geldi. Belçika'da biraz dezenformasyona uy uymak olmadı. Dezerva neydi?
dezenere... De...
Hayır, dezer, dezerformasyon geçirmiştim abi.
Kardeş biz bu tip kelimeleri genellikle doğru yerde kullanmıyoruz ama <laughs> neyse bakalım inşallah dezerformasyona uğramamışındır.
Özüme döndüm.
Şu sofra kurulduğu andan beri hakikaten bak yüzde yüz samimiyet söylüyorum bunu. Sanki böyle sen yamtarsın, böyle bozkurda oturmuşuz gibi falan hissetmeye başladım kendimi.
Bir tepemizde otağın çatısı eksik.
Bir de atımız yok. Böyle çömlek mömlek ben çok yükseğim şu an yani.
Abi selamünaleyküm.
Dur oğlum yayındayız lan.
Abi sen o Instagram'daki ünlü adam değil misin abi?
Gel böyle gel gel. Nerede?
O tatlıları sıralıyoruz diye.
Nerede sıralıyor?
Nasıl böyle tatlı çeşitleri abi.
A- aynen kral oyum. Aa, kimse çekmiyor.
E ben mi çekeceğim?
Ver abi telefon ver.
Şimdi ben çekeyim, yayında nefes alırsınız.
Ver bana selfie atayım. Ah keşke benim de şapkam olsaydı.
Şu abi. Android geç geliyor abi.
Tak kral. Hazır mıyız? Şöyle gelin.
Şapka kimin şapkası lan?
Kralın şapkası al reis, sana
<laughs>
Abi sana istek atayım, sen kabul etsene ya.
daha çok yakışıyor.
Kardeş, kuru fasulyeyi sen neyle yiyorsun?
Ekmekle abi.
Başka?
Soğanla.
Soğanla abi.
Kaşık mı çatal mı?
Çatal.
Aa!
Oh. Sen de mi çatal?
Abi ben kaşıkla yiyorum.
Adam! Ne oldu?
Ya kendine bir tane yancı buldun yine.
<laughs> Yine... <laughs>
Kral benim adamım sensin artık.
Abi çatalla yenir mi?
Söyle kral.
Abi çatalla yenilmez ki.
Bak bu halk, halk adamı.
Sen etine yiyeceksin.
Bak bu sosyete.
Etine yiyeceksin.
İki de biz de sosyete burada.
Abi. Buyur.
İki iki mi Bursa'dan gol haberi mi var?
iki iki artık yorumlarda kazanan belli olsun.
<laughs> İki iki mi?
Biz de yemeğimizi bitirip sıradaki mekana geçelim. Sadece fiyatları vermek. Abla sade iki yüz değil mi? Sade kuru iki yüz mü? iki. Diğerleri değil.
E, sucukluyla etli iki yüz elli.
Tamam abla. Sade iki yüz, diğer etliler sucuklusu etlisi iki yüz elli.
Pilav?
Abi pilav da işte yani ha yüz liradır muhtemelen.
Hayır canım. Tam pilav.
Yeah.
Yapma, yapma.
<laughs> Hadi geçelim. Uludağ'ın İnegöl yamaçlarındayız. Burası Boğazova Yaylası. İnegöl'den bir yirmi yirmi beş dakikaya buraya çıktık. otuz iki dereceyle başladık. Burada yirmi üç yirmi dört derecelere kadar da düştük. Yazın böyle serin bir yerlere kaçmak istiyorsanız tam yeri ve nefis alabalık yapıyorlar burada. Hadi gidelim. Alabalığımızı seçelim, pişirelim, masada afiyetle yiyelim. Ömer, balıklar burada mı? Geliyor mu?
Evet abi.
Aha bak, kımıl kımıl görüyor musun?
Oo! Ömer, bu balıkları Boğazova ile özdeştiren nedir? Neden Boğazova'da bu kadar balık öne çıktı?
Abi burada su değiştiriyor balığı Buğra abicim.
Aslında bu suda bir hafta on gün kaldı mı? Mesela alabalık yerken böyle bir koku gelir.
Evet, o o koku burada yok abi.
Rahatsız eder. Ama
Su değiştirdiği için ama ilk geldiği zaman pişirip vermiyoruz bu balığı.
ha mesela o dışarıdan gelen balık burada direkt hiç pişmiyor. İlla bu suda duruyor.
Evet abi.
Ve havasıyla, suyuyla bu balık burada güzelleşiyor. Farklı kılan da balığı bu. Şimdi balıkları yıkadık, sen içeride bunları temizleyeceğim, bize hazırlayacağım.
Evet abi.
Seç bakalım kurbanlık seçerken sen.
Hani balıkçıya gitsen gözüne bakarsın, kulağının zarına bakarsın ama zaten hepsi daha... Aman ne kadar hareketli bunlar. Lan! Aha! Ben benimkini buldum abi. Bak göz cam gibi.
Bir dakika.
Aha gitti. Ha, şu muydu?
Şu şu. Şu.
Bu mu?
Bence değildi de artık karıştı.
Bu olsun o zaman. Tamam, bu benimki.
Evet bakayım şimdi.
Bak dişlerine bak, dişlerine. Vallahi ısırır ha. <laughs> Benimki bu olsun, bana bunu yapabilirsin.
Tamam Buğra abicim.
Pişsin gelsin. Peki o sudan ben tutabilir miyim sence?
Bence çıplak elle bile tutarsın sen.
Harbi mi? Deneyelim mi? Hadi gel. Bak tutarsam iki tane yerim ama. Lan! Oğlum mikrofon düşecek diye çok korktum lan. <laughs>
Ya tutarsan üç tane ye.
Oğlum o bir tane videolar var ya, böyle kuma yaşıyorlar, oradan balık çıkıyor. Öyle bir taktik yok mu burada? Bak bence şu gel gelme gelmeye niyetli o.
<laughs> Baba. Hadi.
Lan gelmiyor ne abi? Aha.
Son deneme timsah. Namının hakkını verdin kardeşim.
Kaç tane? Üç tane mi yiyecektim? Ömer balığı değiştiriyorum, bana bunu yap.
Gerçek bir timsahsın ya.
Hadi. Yiyeyim mi lan çiğ? Tamam abartmayalım, hadi masaya geçelim.
İnsan kaşar eriyene kadar uyur mu be?
Oğlum yeter, bir yaptın iki yaptın yeter lan.
Erimiş kaşarlar kalk.
İçim geçmiş ha.
Nasıl uyuyorsun üç dakikada kardeşim ya?
İçim geçmiş. Çok mu yedik, ne oldu?
Rakımdan.
Hava da çarpmış olabilir.
Espri içermiyor. Gerçekten yükseklik olan rakımdan.
Geliyorum. Zaten alabalık abi ilk fırından çıktı mı çok sıcak oluyor.
Şu açıdan hiç görmemiştim seni.
Sokma ağzıma, sokma lan.
Yok sokmam, merak etme.
<clears throat> Alabalık ilk fırından çıktı mı çok sıcak oluyor. Biraz soğusun.
E, bir... Tamam ben soğuttum da geldim.
Tamam geliyorum ben. Şu an nasıl hissediyorum biliyor musun?
Uykudan yeni kalkmış gibi hissediyorum.
Hayır, böyle sabah annen kahvaltıya zorla kaldırır ya, hadi oğlum kahvaltı hazır. Herkes seni bekliyor. Aynı öyle.
Ben hiç yaşamadım onu.
Her neyse, masada bir şey dikkatini çekti mi ya da birden çok bir şey.
Şurada kan çekiyor.
Kan çekiyor bu mu? Bu domates mi?
Değil.
Niye? Ne bu?
Makedon biberinin turşusu.
Ama tam domates gibi. Ben bunu domates, mesela ham domatesten turşu yapıyor, ben onu zannettim.
Isır, onunla başla.
Ha acı değil mi?
Değil değil.
Ya bırak, hayatta hayatta şey yapmam.
Vallahi değil.
Ekmekle yiyeceğim.
Ver ben ısırayım.
Ah. Yani suyun da ekrana da kadar geldi.
Kendi ısırsana. Isır ya, acı değil.
Ya bak acı yandığını belli etmemek için yapıyorum. Isırmayacağım abi. Ya bugün sana güvenim sıfır.
Yemin ederim değil. Lütfen yer misin? Yer misin?
Yemem.
Güvenini tekrar kazanacağım.
Ye- yemem abi.
Çok iyi bu arada. Tam ısırmadan ye bir küçük.
Ha şundan yiyeyim.
Ne fark var oğlum, ben senden küçük ısırdım. Nasıl?
Aa nasıl bir acı bu? Yakmayan acı.
Evet. Yanından da tatlı gibi.
Neyse tamam, hadi güvenimi kazandın tekrar.
<laughs> O da senin kan çekmiş.
Bu da turşu. Fasulye turşusu. Biraz da bu da Karadeniz'den mi yoksa bu da mı Arnavut işi? Genelde Karadeniz'de var bu.
Abi mini ya Karadeniz gibi burası zaten.
Hatta Uludağ'dan daha Karadeniz çünkü görüyor musun ağaçlar uzun uzun. Mesela Uludağ'da nasıl ağaçlar bodurdur. Bodur olunca ne oluyor? Maki mi oluyordu?
Yok bu çok bodur oğlum. Uludağ'da fena değil.
Ha, o kadar. Maki tam bodur değil mi?
Maki çalı çırpıdan biraz hallice oluyor.
Antalya o.
E, evet.
Bu da Boğazova ekmeği.
Bak şimdi ben ama bir kıyaslama isteyeceğim.
Hadi.
Cerrah ekmeği mi, Boğazova ekmeği mi?
Hadi bakalım.
Çünkü Cerrah da bize söylendi.
Neden de?
Bizim ekmeğimiz yakın köyler ama daha farklı dendi. Çarpıştır.
Bu ekşi mayalı değil ama galiba. Değil mi? Ekşi mayalı mı bu da? Bu da mı ekşi mayalı? O daha ekşi mayalıydı.
İşte aradığım gurme.
Ben ekmek tüketmiyorum abi. <laughs>
Evet, banacaksan yaklaşayım.
Bizim evde yirmi dokuz yıldır Besaç tüketiliyor. Biz ekşi maya falan bilmeyiz. Artizan ekmeklere giremedik. Sıcak mı o?
Üstüne yapışan sosyeteliği kırmak için Besaş'ı bu konuya alet edemezsin kardeşim.
Niye Besaç'ta kaç para ekmek? Bir.
Ben? Kaç?
Kaç para söyle, kimin sosyete olduğu ortaya çıksın.
Bilmiyorum.
on beş T L. Ama sonra yirmi oldu. Ama dört yüz gram. Bunu unutma hiçbir zaman. Hadi gel, daldırıyorum artık. Bence soğumuştur yeterince.
Sen bensiz viral mi aldın kardeşim? Burada Besaş övülüyor şu an.
Bugün hep marketlere çalıştık, gördün mü?
<laughs>
Artık bir ölsem ölsem bir şey. <laughs> Peki Ata Bulvarı'nda açılan kocaman Carrefour'u gördün mü?
O yıkıldı ya, onun yerine işte.
Türkiye'nin en büyük Carrefour'u galiba.
<laughs>
Hadi gel. Şu ekşi mayalı ekmeğimi bandırayım.
Kıl.
Kılçıkları ayıklandığı için abi geriye sadece yemek kalıyor.
Of.
Hani alabalık hep böyle saman gibi tatsız tuzsuzdur ya, bu gerçekten hani balığın tadını hissediyorsun abi.
Çok merak ettim.
Ben hiç beklentim yoktu bu kadar.
Seni çektiğim en iyi manzara ya.
Allah Allah.
Valla ben arkayı izliyorum.
Suyu alamıyorsun ama değil mi aşağıda?
Köfte möfte olsa tık alırdım <laughs> şimdi.
Kafasını al.
Başını mı veriyorsun bana?
Hah. Bıraktım sana. Ayıklar yersin, gözünü de ye.
Az önce orada uyumuş yatıyordum. Ben istesem sana neler yapardım lan. Ağzına çiğ alabalıkla bile vururdum.
Sen benim gibi elinde yakalayamazdın ama.
Ağzımla bile yakalarım.
Hadi lan gül. Yüzünü göstermiyoruz o yüzden böyle yapıyorsun değil mi? Ha, hep elinde yakala mesela desen girmezsin o toplar ama yüzünü göstermediğimiz için ağzınla diyorsun.
Ağzımla bile <laughs> yakalarım. Yemin ederim çakıyla aslan avlarım.
Evet, İnegöl'de harika bir bölüm çektik. Benim çok içmesinde. Bence yorumlarda da tebriği hak ettik abi. Ne dersin? Güzel yerler bulduk.
Çok iyiydi.
Köy köy, yayla yayla dolaştık.
Özlemişim seni.
Ben de seni çok özlemişim.
Bak kapatmayalım ya. Dereye de gidelim.
Dereye gidelim. Ama ondan önce tabii ki bu yerlere bizi götüren Ramazan abiye bir teşekkür ederim. Ramazan abi. Bu, buraya bir daha geleceğiz mi abi?
Abi kalk abi. Koca gidir Ramazan abi ya. Kalk. Kalk aa.
Buraya gelip özel mançı yapacağız.
Abi de...
Ömer kardeşim bize mançı yapacak.
Ömer sen de gel. Mançı nedir Ömer'den dinleyelim.
Abi mançe balıkla olan bir şey ama bütün malzemeleri közleyip de yapıyoruz Buğra abicim. Onu da tavsiye ederim.
Şimdi közlüyorsun, sebzeleri atıyorsun.
Evet.
Çıkın.
Anlatma geliriz ya.
Abi zaten geleceksiniz, bekliyorum yani.
Tamam o zaman spoiler vermiyoruz. Ramazan abi çok teşekkür ettik abi.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Vallahi zahmet verdik ama harika yerler gezdik. İnegöl'ün hakkını verdik abi. Sen de balığını ye. Ondan sonra şu suyun kenarına biraz gidek, eritiriz, yürürüz, baş başa kalalım seninle, özleştik.
Bir güreşelim mi lan? Her yer çayır çimen.
Hadi yağları getir. <laughs>